Yeni normalleşme ile birlikte havaların da ısınması tatilcileri daha çok denizlere iterken sahiller ve özellikle yat turlarına olan ilgi de arttı. Pandemi sonrası teknelerini hazırlayan yatçılar belirlenen kurallar çerçevesinde tedbirlerini alarak turlara çıkıyorlar. İMEAK Deniz Ticaret Odası tarafından yatlara asılmak üzere gönderilen Covid on dokuz önlemlerini içeren afişler Kemer'de yatçılara dağıtıldı. Yatçılar Deniz Ticaret Odası'na teşekkür ederken İngilizce hazırlanan afişleri yatların görülen bölümlerine astı. Bu yıl geçtiğimiz yıla göre işlerin düşük olduğuna dikkat çeken yat işletmecileri Deniz Ticaret Odası'na gösterdiği ilgi için teşekkür etti.
Turlarımız başladı Kemer Limanı'ndan. Ee, misafirlerimiz ilk geldiğinde kapıda ateş ölçerle ölçer e, şeyini yapıyoruz, ateşlerini ölçüyoruz. Daha sonra teknemize girdiğinde tekne sahibi ya da kaptan e, ateşini ölçüyor. Ellerini dezenfekte yaptırıyor, ayaklarını dezenfekte yaptırıyor. Daha sonra maske dağıtıyor. Maskeyi taktıktan sonra e, ateşleri ölçülüp e, yaşları, e, şeyleri, e, T C numaraları yazılıp sahil güvenliğe teslim ediliyor. Bu insanlarda virüs var mı yok mu onlar kontrol edildikten sonra akşam geldiğinde tekrardan ateşlerini ölçüyoruz. Herhangi bir hastalığa maruz kalmış mı diye. Ondan sonra misafirlerimizi geri gönderiyoruz. Deniz Ticaret Odası'nın Covid on dokuzla ilgili gönderdiği çok teşekkür ediyoruz kendilerine bizimle ilgilendikleri için.
Deniz Ticaret Odası Başkanı Ahmet Çetin'e çok çok teşekkür ederiz.
Evet, şu anda hazırlıklarımızı yaptık. Genel olarak çalışmalarımız yine devam ediyor. İnşallah turistlerimiz de gelirse sezona hazırlık <clears throat> devam edeceğiz yani. Covid on dokuz çalışmalarıyla Deniz Ticaret Odamızın da katkılarıyla e, bayağı destek aldık. Teşekkür ederiz.